Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir içerik videosuyla yeniden karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün AliExpress dosyasını açıyoruz. Çok güzel bir alışveriş yaptım. AliExpress'ten aldığım muhteşem eyelinerlarla eyeliner çekeceğiz. Rengarenk eyelinerlar sipariş ettim. Hepsi birbirinden süper renkler. AliExpress'ten de makyaj malzemesi alıyor musunuz diye söylemeyin. Benim de aslında zaman zaman alışveriş yaptığım bir site. Makyaj malzemesini kullanır mısınız diye şöyle bir ön yargınız olabilir. Benim de çok ön yargım vardı. Özellikle hangi maddeden yapıyorlar, hangi üründen yapıyorlar diye. Birçok kullandığımız ürün aslında bize nasıl geliyor? Hiçbirinin böyle içeriğine bakmadan alıyoruz. Aslında sadece renklerin cazibesine kapılıyoruz. Ben uzun zamandır renkli eyeliner arayışı içindeydim. Çok büyük markalara da gittiğimde bulamıyordum. Yani markalar nedense renkli eyeliner çalışmıyorlar. Özellikle şu neonlu eyelinerlar var ya, işte ben onlara bayılıyorum. Kulağımdaki renkler falan. Mesela gözünüzde olduğunuzu falan düşünün. Gerçekten çok güzel duruyor. Bu arada eyelinerları sipariş ettim. İki hafta sonra evime geldi. Özellikle makyaj konusunda böyle çok fazla acaba kör olur muyum? Alırsam ne olur? Yüzüm şişer mi? Dudağım patlar mı? Alerji olur muyum diye eminim birçok soru geçiriyorsunuzdur aklınızdan. Çünkü ben de geçirdim. AliExpress'te alınan birçok ürün biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Çünkü Çinliler her şeyi geri dönüştürüyor. Onun için hiç düşünmeyerek sadece renklere odaklanarak bu videoyu çekiyorum şu an. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi ürünlere geçelim. Şimdi benim aldığım ürünler gördüğünüz gibi çok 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 güzel ürünler. Ya aldığım eyeliner'ı şöyle bir incelemenizi istiyorum. Özellikle şöyle bir çekim yaptım ki hem tepeden hem yakından incelemenizi istiyorum. Benim gibi mi düşünüyorsunuz? Yani renkleri inanılmaz harika. Çok güzel. Şöyle bir baktığınız zaman her türlü renk var. Yani yeşilin her tonu, mavinin her tonu, kırmızının her tonu, pembenin her tonu, turuncunun her tonu ve ve tabii ki neon renkler beni inanılmaz derecede coşturan zaten en çok neon renkler oldu. En iddialısı da oymuş gibi görünüyor. Tam olarak aslında yirmi dört adet sipariş ettim ama arada iki üç tanesi fire verilmiş bir şekilde geldi. Şu an şunu söylemek istiyorum. İnanılmaz derecede toz bir eyeliner. Yani bildiğiniz Un gibi, renkli un gibi düşünün. Dolayısıyla birazcık bunu kullanmanız çok zor olabilir. Yapısını baktığınızda bildiğiniz toz. Yani bu eyelinerların kullanışı zor. Çünkü etrafı inanılmaz derecede kirletiyor. Özellikle halınız, üstünüz, başınız, evdeki ya odanızdaki halınıza varana kadar batabilirsiniz. Çünkü yani bu ürünü aldığınızda, bu eyeliner'ı kullanmaya başladığınızda üstünüzü başınızı giymeden lütfen çekin. Çok güzel durmuyorlar mı? Böyle eyelinerlar gördünüz mü bilmiyorum ama Türkiye'de bulunan hiçbir kozmetik markasının böyle eyelinerlar koyduğunu görmedim standa. Birçok marka gezmişsinizdir eminim ama böyle rengarenk eyelinerları görmemişsinizdir. Özellikle bir seride pembe, yeşil, sarı, hele de şu neon sarısına bayılıyorum. Turuncu, mor, mavilere geçtiğinizde de mavinin lacivertten başlayıp tam açık tonlarına varana kadar bütün renkleri var. Elektrik mavisi var, böyle morumsu mavi var, yeşile çalan mavi var, pırıltılı mavi var. Var da var. Yani gerçekten çok güzel. Sadece tek sıkıntı kapaklarını birazcık dandik yapmışlar. Şu malzemesi, plastiği çok dandik. Böyle mesela çok zor açılıyor. Zor açıldığı için de hemen böyle dökülüyor. İçindeki malzeme inanılmaz toz. Onun için siz siz olun. Mutlaka açarken dikkatli açın. Çünkü anında ortalık batıyor. Tabii bunlar böyle takıp çıkartılıyor. İstediğiniz renklerle istediğiniz renkleri birleştirebiliyorsunuz. Onun için ben sadece neon renklerini şöyle bir ayırdım. Bu tarz renkleri seviyorsanız ve böyle renkler arayışı içindeyseniz o zaman siz de aşağıya koyduğum AliExpress'teki linki tıklayarak sipariş verebilirsiniz. Bu kadar anlattıktan sonra tabii ki denememek olmaz. Hemen denemeye başlayalım. Şimdi bunların hepsi toz formatında olduğu için mutlaka bir yardımcı bir ürünle uygulamanız gerekiyor. Neyle uygulayacağız? Ya Duraline'la ya da Kiko'nun bu Mixing Solution'la uygulayacağız. Özellikle ben Duraline'ı makyaj masamdan hiç eksik etmiyorum. Çünkü ne zaman bir eyeliner uygulaması yapsam muhakkak eyeliner'a batırıyorum ve daha jelimsi oluyor ve daha kaygan oluyor. Eyeliner'ı sürmeme daha yardımcı oluyor. Onun için siz de mutlaka, daha önceki videolarımda da bahsettim. Çoğu kez bahsediyorum zaten. Duraline'ı muhakkak koleksiyonunuzda edinin. Ya da Kiko'nun Mixing Solution'ı var. Bunu da alabilirsiniz. Ama ben bunu Türkiye'den almadım. Ben bunu İtalya'dan almıştım ve hala bunu kullanıyorum. Çok bereketli bir ürün. Bunu da yine Duraline gibi farınıza bir damla ya da iki damla damlatıp karıştırdığınızda kıvamı böyle balçık haline geliyor. Çok güzel oluyor ve onu o şekilde uygulayabiliyorsunuz. Daha önce eyeliner çekmiş olduğum videoyu da buraya koyarım. Oradan da izleyebilirsiniz. Tekrar böyle eyeliner'ı işte batırıp damlatıp karıştırıp uygulama yapıp böyle zaman kaybetmek istemiyorum. Ama size şöyle kısaca bir şekilde tarif edeyim. Toz olan farınızı ya da eyeliner'ınıza birkaç damla Duraline damlatıp daha sonra fırçanızla karıştırıp uygulama yapıyorsunuz ve gözünüze o şekilde çekiyorsunuz. Farları üzerine damlatmak istemiyorum ben. Böyle bir palet kullanacağım. Bunu da nereden aldım inanın hatırlamıyorum. Ama böyle kırtasiyelerde de satılan boya paletlerini de kullanabilirsiniz. Şimdi burada beş tane göz var. Böyle beş tane renk deneyebilirim.
Peki uygulama yaparken hangi fırçaları kullanacağız? Tabii ki ince uçlu fırçaları kullanmanız gerekiyor. Bakın ben de şu an bir sürü fırça var. En çok eyeliner çekerken bu fırçaları kullanıyorum. İstediğiniz boyda var. Çok incesi de var, kalını, ortası, eğrisi, büğrüsü. Bunları daha fazla kullanıyorum. Çünkü bunlar benim en çok çekebildiğim tarz fırçalar. Herkes nasıl eyeliner çekiyorsa ona göre fırça seçimi yapsın. Şimdi Maybelline'in bu bazını ben biraz göz kapaklarıma uygulayacağım. Aslında çok fazla yüz bazı olduğu hakkında bir bilgi yok. Onun için ben bunu göz kapaklarıma uygulamak istiyorum. Siz de eyeliner sürecekseniz bazsız başlamayın. Çünkü mutlaka onu sabitlemeniz gerekiyor. Özellikle eyeliner konusu olduğu için daha da böyle sabit durulması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz eyeliner şakaya gelmeyen bir şey. Kamerayı yaklaştırıyorum. Bu videoda biraz yakın çalışacağım. Çünkü tam böyle gözlerime odaklanmanızı istiyorum. Böyle çok iddialı eyelinerlar çekmeyeceğim. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Sadece eyeliner işe yarıyor mu, yaramıyor mu? AliExpress'ten eyeliner alınır mı, alınmaz mı? Birazcık bunu göstermek istiyorum. Zaten renkler o kadar güzel ki böyle gözünüzde şekil yapmak, işte geometrik desenler çizmek falan bence gereksiz. Zaten hiç kimse bu şekilde çıkmaz sokağa. Sadece renkli eyelinerlar sürüp birazcık da isterseniz buğulu bir makyaj yapıp öyle makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Renkleri görmek adına göz kapaklarıma normal sıradan sadece bir çizgi şeklinde eyeliner çekeceğim. İlk şu neon sarısından başlamak istiyorum. Daha sonra neon yeşili, daha sonra pembesi ve turuncusu ve en sonda mor ya da mor mor. Bir de mavi. Hadi başlayalım. Çok dağılıyor. Gördüğünüz gibi çok inanılmaz toz atan bir eyeliner. Böyle tek başına sürülecek bir yapıda değil. Çünkü toz gibi duruyor gözünüzde. Çok dökülüyor bu arada. Bilmiyorum, bir kat daha süreyim. Bir kat daha sürüyorum şu an. Mesela Duraline'ı birkaç damla daha damlatacağım. Fena bulaşıyor. Diğerini de sürelim ama çok fena bulaşıyor. Yani çok fazla bulaşıyor. Böyle bir müddet sonra topaklandığını görebilirsiniz. Hani toz toz duruyor. Belki rimel sürersem hani belki olayı kurtarabilirim ama böyle toz toz durmasından eğer rahatsızlık duyuyorsanız, ki ben şu an biraz rahatsızlık duyuyorum. Şu an topak topak duruyor. Çok toz tutan bir eyeliner. Onun için buralara biraz bulaştı. Biraz rimel sürelim. Şöyle uzaktan baktığınızda aslında çok da kötü durmadı ama yaklaştırdığınızda böyle toz toz görüyorsunuz. Yani ya çok kötü değil ama çok profesyonel bir ürün olduğunu da düşünmüyorum. Tabii ki hangi maddeden yapıldığı meçhul. Dolayısıyla bu rengi arıyorsanız çok kullanılmayacak bir renk değil. Bunun fiyatı o kadar uygundu ki aşağıdaki linkte de zaten göreceksiniz. Sipariş ettiğinizde yani tanesi dolarda sürekli değişkenlik olduğu için hani size tam net fiyatını şu an söyleyemeyeceğim. Çünkü benim aldığım fiyata almayacaksınız muhtemelen bu ürünü. Yani çok da kötü durmuyor. Gördüğünüz gibi küpemin renginde. Aslında özellikle bu rengi çok sevdiğim için ben İlk bu renkten başladım. Böyle bir eyeliner rengi hiç gördünüz mü? Çok pahalı markalarda bile. Ben görmedim. Artık siliyorum. Diğer renkleri deneyelim. Oo, çok zor çıkıyor bu arada. Çıkmıyor. İnanılmaz. Çok kalıcı. Valla zor çıkardım. Umarım çıkmıştır. Hala da böyle neon renkler görünüyorsa artık kameranın net çekmesinden kaynaklanıyor. Onda artık yapacak bir şey yok. Şimdi üstüne turuncu sürelim. Şimdi turuncu renk süreceğim. Yeşilden sonra turuncu daha güzel olacak gibi. Bakalım. Şimdi bunu da Inglude'un fırçasıyla kullanacağım. Bu arada turuncu eyelinerlar da çok güzel. Wow, bunun rengi çok iyi yalnız. Çok iyi duruyor. Bu canım çubuklar çok işe yarıyor bu arada. Kirpiklerim falan hep boyandı. Hadi yeşili deneyelim şimdi. Bunu biraz daha kalın çekeceğim. Şöyle yapınca da hemen gidiyor. O güzel bir şey aslında ama elim battı. Üstüm de battı. Çok hızlı bir şekilde çekelim. Vallahi ben rengine bayıldım. Siz? Çok güzel rengi var. Ben inanılmaz beğendim rengini. Kesinlikle bu da tozutuyor ama renge bakar mısınız? Renk efsane. Çok güzel. Böyle yeşil buldunuz mu hiç? Bir de uygulayalım. Vallahi ben çok beğendim bu rengi. Çok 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 daha böyle kendini gösteren bir renk oldu. Turuncu birazcık daha basit durdu ama yani bu yeşil çok güzel duruyor. Ve kesinlikle bu rengi kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi silelim bunu ve pembe uygulayalım. Şimdi pembeye geçiyorum. Şu en tepedeki pembeyi uygulayacağım. Bakalım pembe nasıl olacak. Kameraya yaklaştırıyorum yine. Dediğim gibi çok tozutuyor. Pembe de çok fazla tozuttu. Hatta aşağıya aktı. Hemen sabitlenmesini seviyorum. Mesela o güzel. Evet, tozutuyor ama hemen sabitleniyor. Tabii eyeliner çekerken birazcık sizin yaratıcılığınıza kalmış. Daha kuyruklu, daha kalın, daha ince de çekebilirsiniz. Onun için yani sadece ürün çekilebiliyor mu, çekilemiyor mu, işe yarıyor mu, yaramıyor mu birazcık da aslında bunun için deniyoruz. Evet, pembe de fena durmadı yani. Bunu da isterseniz rimelli görün, fena durmadı. Şimdi pembeyi de gördünüz. Son olarak moru deneyelim. Siliyorum şimdi. Birçok renk var aslında. Gördüğünüz gibi inanılmaz. Ama hepsini denesem burada vakit yetişmez. Sadece çok sevdiğim o neon renkleri, en iddialı olan renkler bunlar olduğu için ben birazcık da bu renkleri daha çok denemek istedim. Şimdi mor.
Şu en alttaki mor rengi deneyeceğim. Bunu da çok merak ediyorum. Yani mor bir eyeliner gördünüz mü bilmiyorum. Özellikle bu kadar güzel tatlı bir mor. Bunu da bu Nascita'nın fırçasıyla deneyeceğim. Şöyle yine yaklaştıralım kamerayı. Bu da güzel yani böyle koyu bir renk gibi duruyor ama o bulaştı hemen. Bunu biraz böyle daha yoğun sürmek istiyorum. Böyle eyeliner gibi değil de far gibi. Şöyle dağıtalım bakalım nasıl olacak. Far olarak nasıl duracak? Onu çok merak ettim. Hani böyle eyeliner okey. Far olarak sürelim bir de. Bunları sona bıraktım çünkü eğer far olarak hepsini deneseydim gerçekten göz kapaklarım bayağı bir hasarlanacaktı. Bayağı bir kızaracaktı. Onun için bunları sona sakladım. Açıkçası ben moru çok fazla beğenmedim. Çünkü sürerken bile aslında anlamıştım. Ama sürmeye başladıktan sonra da birazcık geç kaldım. Dedim ki hani başka renk denesem mi acaba dedim. Ama bununla final yapmak çok kötü oldu gerçekten. Hani biz burada her rengi deneyebilirdik ama video gerçekten çok uzun sürerdi. Ben sadece AliExpress'ten eyeliner alınabilir mi? Yoksa alınamaz mı? Kullanılır mı? Kullanılamaz mı? İşte fake midir? Göze zararlı mıdır? Bunları birazcık hani sizinle konuşmak istedim. Kaşınma yaptı mı bende? Kızarıklık yaptı mı? Hayır. Aşırı derecede böyle bir reaksiyon göstermedi gördüğünüz gibi yüzümde ve gözümde. Şimdi çok kısa bir şekilde videonun özetini anlatıyorum. Bence bu eyelinerlar, renkli eyelinerlar kesinlikle AliExpress'ten alınabilir. Kullanılabilir. Böyle özel günlerde marjinal makyaj takılmak istediğiniz zamanlarda bunları kesinlikle uygulayabilirsiniz. Kötü bir ürün değil ve uygun da bir ürün. Ben beğendim. Yani benden geçer not aldı. Sadece daha itinalı bir makyaj yaptığınızda birazcık daha özenmeniz gerekiyor. İkincisi tabii ki bir, bunu söylemeye bile gerek yok. Makyaj öncesi göz kapaklarınıza bir baz ve bir concealer'la, hatta bir makyaj sabitleyici ile bunu sabitlediğinizde daha güzel duracaktır. Kesinlikle artıları eksilerinden daha fazla ve koleksiyonumda da zaten yer aldı bu ürün. Hem far olarak kullanılabilir hem eyeliner olarak kullanılabilir. İkisini de tercih edebilirsiniz. Ben daha çok koyu renkleri, daha neon renkleri eyeliner olarak kullanmak istiyorum. Ürünleri tanıtırken böyle pırıltılı olanlar da vardı aralarında. Onları da far olarak kullanmayı düşünüyorum. Bence olabilir. Çok güzel renkler olduğu için ve çok özel renkler olduğu için eğer siz de böyle renkler arayışı içindeyseniz AliExpress'ten hemen sipariş verebilirsiniz. İki hafta gibi bir sürede geliyor ve gümrüğe de takılmıyor. Eğer bu tarz böyle sorularınız varsa gümrüğe takılıyor mu falan tarzında, kesinlikle takılmıyor. Özellikle küçük meblağlarda ürünler sipariş ettiğinizde takılmıyor. Yani tabii ki büyük parçalar bin lira iki bin lira siparişlerde maalesef gümrüğe takılıyor. Ama bu tarz böyle uygun fiyatlı ürünleri tercih ettiğiniz zaman o zaman hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bence sipariş verebilirsiniz ve bu konuda ben size kefilim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.